Selanik, 1895. Sabahın erken saatleriydi. Rüştiye Okulu'nun taş avlusu Selanik'in kış rüzgarıyla titriyordu. Kimi öğrenci palto yakasına saklanmış, kimi sırtını duvara yaslamıştı. O kalabalığın arasında bir çocuk başı dimdik duruyordu. Mustafa henüz 14 yaşındaydı. Gözleri sınıfın penceresine takılıydı. O pencereden bakan yalnızca bir öğrenci değil, düşünen bir zihindi. Zil çaldı. Çocuklar sıralarına geçti. Mustafa da öyle. Tahta silik kara, tebeşir ufalanmış. Ama birazdan yazılacak olan cümle silinmeyecek türden. Kapı aralandı. Fransızca öğretmeni içeri girdi. Adımlarında disiplin, gözlerinde üstünlük vardı. Tahtaya çıktı, kısa bir selamdan sonra konuşmaya başladı. Bugünkü dersimiz Batı'nın üstünlüğü üzerine. Sınıfta herkes not alıyordu. Avrupa medeniyeti ileridir. Bilim, teknik, düşünce hepsi Batı'dan gelir. Osmanlı artık bu yarışta geride kalmıştır. Cümle sertti. Öğrenciler başlarını eğdi, not defterlerini aktardılar. Ama Mustafa durdu. Kalemi elinde, havada kaldı. Derin bir nefes aldı, ellerini sıktı, sonra bir karar verdi, elini kaldırdı. "Müsaadenizle efendim," dedi. Öğretmen şaşkınca baktı. "Buyur Mustafa." "Ben bu görüşe katılmıyorum efendim. Batı'dan öğreneceğimiz çok şey olabilir. Ama bu kendimize inancımızı yitirmemiz gerektiği anlamına gelmez." Sınıf sessizleşti. Hatta nefes bile alınmadı bir süre. Öğretmenin bakışı sertleşti. "Bu ders felsefe dersi değil delikanlı. Gerçekleri konuşuyoruz. Senin gibi gençlerin hayal kurmaya değil, anlamaya ihtiyacı var." Artık sadece bir öğrenci değil, fikirleriyle ayakta duran bir bireydi. "Ben sadece anlamaya çalışıyorum efendim ama anlamak her söyleneni kabul etmek değildir. Kendi tarihimize, milletimize güvenmeden bir yere varamayız. Biz neden başaramayalım? Neden Batı gibi ilerlemeyelim ama kendi duruşumuzu korumayalım?" Öğretmen o an susa kaldı. Sınıf buz gibi bir sessizlikle bu anı izledi. Sonra öğretmen başını salladı. Hafif bir tebessüm belirdi. "İşte bu yüzden," dedi. "Senin adın artık yalnızca Mustafa değil. Bundan böyle seni Mustafa Kemal olarak çağıracağım. Çünkü sen düşünüyorsun." Mustafa o anda ne kadar önemli bir şey yaptığını belki tam olarak bilmiyordu. Ama kalbinde bir ışık yanmıştı. Cesaretin ve fikrin sesi olmuştu. Ve herkesin sustuğu o sınıfta o konuşmayı seçti.